Dokun bir yıldıza, parıltılar senin. Sokul biraz bana, karanlığı benim. Işık olur bana, yalansız gözlerin. Bakıp bir yıldıza, hemencik gözlerin. Dünyadan bıktık çoktan, Mars'a gidip dans edelim mi? Gezegenler arasında Merso'yla gaz verelim mi? Korkak bakıyorsun aşka, söyle bana ilk seferin mi? Benleyken derdin başka, galaksiden yer seçelim mi? Dokun biraz bana, karanlık her yeri. Işıklarım yanar, gülünce gözlerin. Dokun biraz bana, karanlık her yerim. Işıklarım yanar, gülünce gözlerin. Dünyadan bıktık çoktan, Mars'a gidip dans edelim mi? Gezegenler arasında Merso'yla gaz verelim mi? Korkak bakıyorsun aşka, söyle bana ilk seferin mi? Benleyken derdin başka, galaksiden yer seçelim mi?